Survivor'da tatil ödülünü bakın hangi takım kazandı? Olaylı çamur oyunu. 2 günlük tatil. Batuhan Karacakaya'nın yaşadığı o büyük sakatlık. Survivor hayatı gerçekten bitecek mi? Bakın Survivor'da bu haftanın ödül oyununu hangi takım kazanmış? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da ödül oyunları iyice önemli bir hal almaya başladı. Ve yarışmacılar ödül oyunlarını kazanabilmek için ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar. Çünkü mental olarak büyük bir savaş içerisindeler. Mesela geçen hafta Doğuş bu savaşı kaybederek bilerek elenmişti. Ve kimse böyle bir şey olmasını istediği için artık Survivor'da mental mücadele de başladı. Ve yarışmacılara en iyi gelen şey adadan birkaç günlüğüne uzaklaşıp karınlarını doyurmak. Bu yüzden bu ödül oyunu içinde ellerinden gelen her şeyi yapmaya çalışırlarken maalesef ki Batuhan Karacakaya'nın ayağı düştü ve kaval kemiği orada bulunan tahtaya vurdu. Acı içinde kıvrandı. Fakat çok da önemli bir şey yok. Yarışmaya devam etti. Ödül oyunu bir onlara bir kırmızılara gitti ve geldi. Fakat son anda bayrak yarışında bir kazanan oldu. Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. Survivor'da bu haftanın büyük tatil ödülünü kazanan takım bana kalırsa net bir şekilde maviler olacak. Çünkü bildiğimiz gibi mavi takım çok iyi bir ivmeyle ilerliyor. Kırmızı takım kendi içerisinde yaşadığı bu sorunlar yüzünden daha kolay kolay oyun kazanamayacak gibi gözüküyor. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.